Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hayatım boyunca hiç videosunu çekmediğim bambaşka bir kamp videosundayız. Ve zaten ekrandaki yazıdan anlayacağınız üzerine bir Türk kampı değil. Amerika kampı. Ve aktifliği şöyle söyleyeyim. Şu an mesela Amerika'da saat mesela örnek veriyorum. Mesela örnek vereyim. Sabahken Türkiye'de akşam olduğu için veya daha da aramızda Amerika ile baya baya bir fark var saat olarak. Bu nedenle şöyle söyleyeyim. Mesela Türkiye'de akşamken hani Amerika'da böyle sabah öğlen olduğu için aktiflik 200'leri geçiyor. Ama bak şu anda mesela Türkiye'de saat 3:51, yani 4'e yakın. Şu an bile mesela 120-140 civarında. Yani genel aktifliği 200 üstünde. Hatta bazen 270'lere çıkıyor. Denetimlerde 320-340'lara çıkıyor. Ortalama aktif yani zaten gecenin 3'ü olsun, gecenin 4'ü olsun hep 200 üstü aktiflik. Tabi Amerika'da akşamken, yani Türkiye'de sabahken aktifliği 150-160 gibi. Şimdi arkadaşlar neyse bu konuları ben bir yana bırakayım. Öncelikle bu arada kim bana sıkıyor? Aa, içeri girin de ne olur olmaz. Şimdi arkadaşlar bir şuraya gireyim bakayım bir. Şimdi öncelikle ilk soruyu yanıtlayacağım tabii ki de. Bu videoda bu kampı tanıtmayacağım. Onu da öncelikle bir söyleyeyim. O adam buraya gelmesin de bu arada. İyi gelmiyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar. Ta'yı neden bıraktım? Öncelikle sunucumuzun kurallar kanalı kısmı var. Ve bu kurallarda hatalı bir kural biz maalesef belirtmişiz sunucunun ilk kurulduğu zamanlar. Ve bu hatalı kural yüzünden sunucu içinde çok TA ve TPT hakkında konuşulduğu için örgütlemeye giriyor bu. Ve ki yani kim konuşursa konuşsun. Sunucunun hangi kanalı olursa olsun bu fark etmiyor. Bunu konuşma yani örgütleme oluyor. Bu kimi ilgilendiriyor? Hem konuşan kişileri hem de sunucunun sahibi ve yetkililerini. Yani kısacası sahibini, yani sunucunun yöneticilerini etkiliyor. Yani beni. Maşallah öldük. O adam ne? Aa, gördüm adamı. Neyse ya ben şuradan çıkmayayım, ne olur ne olmaz. Video kesiliyor. Yani arkadaşlar bu sunucu yöneticilerini ilgilendiriyor. Bu nedenle TPT'den örgütlenmeden kara liste alındım. Ki daha sonra TA'da, evet. TA'da bu arada belki biliyorsunuzdur. Kanalımda bulunan shorts videolarında en son attığım shorts videosunun son kısmında ve sırada jandarma MR olma hayalleri yazıyor. Ki MR'de oldum asteğmen. Hatta olduğum gün 3 eğitim verdim. Ki daha vaktim oldu. Ama alım ve eğitimleri yani devam ettirmeden işte bu olaylar yaşandı. Daha sonrasında bırakma kararı aldım.
Bırakma kararı sadece bu değil ama çünkü ne kadar uyarsak uyaralım, ban atacağım diyeyim, yasaklayacağım diyeyim, zaman aşımı açacağım desem bile maalesef kimse dinlemiyor ve konuşmaya devam ediyor. Bu nedenle Türkiye'nin en büyük gurur verici Ta kampından belli olmak istemedim. Yani boş yere şimdi oradan da kariyerist olacaktım yoksa. Çünkü mesela bak gidip bakabilirsiniz. Sunucuda ben o kuralı kaldırdım. Ama kaldırmama rağmen biliyorum ki illa konuşanlar olacak ki var da. Bu nedenle ben de bırakma kararı aldım. Ta'dan kariyerist olmayayım diye. Tamam, jandarma falan hepsinden çıktım, bıraktım. Ve benim 2022 yıllarında oynadığım High Police Department. Yani bu bir Amerika'da bir eyalette polis şeyinin adı. High Police. Bu kampa tekrardan gelmeye karar verdim arkadaşlar. Şimdi bu kampın genel aktif şöyle söyleyeyim. Şimdi artık bana şöyle söyleyeyim. Bakın ben asla ama asla düşük kamplar oynayan birisi asla hayatım boyunca da olmayacağım. Kendi kampımı da kurmam. Çünkü bana göre kendi kampını kurmak dünyada en saçma olan şey arkadaşlar. Ciddi şekilde söylüyorum. Dünyanın en büyük saçma şeyi. Gerek yok. Ya etrafta bu kadar kamp varken sen neden yükseleceksin? Yani hepsinden bir farklılığın olması gerekiyor. Ama hepsinden farklı bir özelliğe sahip olmanız gerekiyor. Ortada bu kadar beğenilen ve sevilen ve oynanan kamplar varken neden ben kendime kamp kurayım ki? Gerek yok. Ki başka kampla kalmadı Türkiye'de çok. Yani zaten Türkiye'de maşallah 1-2 milyon tane kamp var. Hepsi sıfır kişi. Hepsi sıfır aktiflik. Yani hiçbiri adam akıllı düzenlenemedi, aktifliği tutmadı filan. Sadece adam akıllı herkesin bildiği 4-5 tane kamp var. Onların başında da Ta geliyor. Neyse işte sebebi bu yani. Türk kamplarına gitmememin sebebi bu arkadaşlar. Öyle iki kişi yazmış geri evine dön. Evine dönden kastettiniz yani ne kastettiğinizi de anlamışsınızdır. Tabii ki de öyle bir şey yok. Yani ben orayı bıraktım. Emekli de olmadım. Tamamen bıraktım. Ve Ta'ya geldim. Yani bir insan şöyle düşünün. Yani benim eski bulunduğum kamp 2022'nin başları ve 2021'in sonlarında bulunduğum kampla Ta'nın arası en büyük düşmanlık. Yani aslında bak düşman derken sevilmiyorlar. Yani birbirlerini sevmiyorlar. Eğer öyle bir kamptan Ta'ya geliyorsam bu oradan bıkmamı, sevmememi ve artık kabullenmemi gösteriyor. Ki geldim. Eğitim yaptım. Subaylıkta yükseldim. HKK'de subay oldum. Jandarma'da subay oldum. ÖKB'de girdim. SM'ye de girdim. Bütün branşlara girdim. İki tanesinde MR oldum. Bir tanesi HR olacaktım ama HR olacaktım aslında. Olacaktım bak. Olmadım. Yüzbaşıyken bıraktım. MR son rütbesi yani. Bu şekilde bir de ÖKB ve SM girdim. Daha sonrasında KK girmeden çıktım zaten. Bir de Aziz'e giremedim. Askeri inzibata girmedim.
Ya kariyer 2 ay sürdü ta kariyerim. Hatta 2,5 aya yakın. 3 ay olmadı ama 2-2,5 ay oldu. Erken bitti. Ki erken bitmese ben şöyle söyleyeyim. Kesinlikle ama kesinlikle bence hedeflerim olacaktı yani paşalık filan ve branştaki rütbem yükselecekti kesinlikle. Yani neyse artık o kamplar artık yani kısaca arkadaşlar Ta'yı bırakma sebebim buydu. Ve bakın bu videom arkadaşlar Ta'yı bırakma sebebim ve neden Türk kamplarına gitmememin sebebiydi. Bu kampın Discord sunucusunu açıklamaya koyacağım, girebilirsiniz. Amerika, yani bu arada bakın bu askeri kamp değil, polis kampı. Burada SWAT var. Hani hepiniz open the door kelimesinden biliyorsunuzdur SWAT'ı. Herkesin bir ara popülerdi o video. ASU var. Trafik var. Bakın ben trafiğim mesela. Oyunun kendisine özel öyle mesela bak salto falan yok. Mesela bak buradan arkadaşlar bak güzel yerine bak o. Bak görüyor musunuz bak. Bak. Bu şekilde bak. Bak bu şekilde. Görüyor musunuz? Bu şekilde bak böyle parmak kaldırıyoruz. Mesela bak alımın sonlarında soru kısmına geliyoruz. Orada parmak kaldırıyoruz. Yalnız arkadaşlar tamamen oyun içi konuşmanız, eğitim içi konuşmanız, kanallarda konuşmanız hepsi İngilizce olmak zorunda. Ki zaten burası ayrımcı bir yer değil. Hatta alımlarında bile mesela ülkenizi yazıyorsunuz. Yani bu bir branş. Yani trafikte mesela sormuyoruz. Ama mesela burada MR'ler eğitim vermiyor. Mesela burada Captain, Major, Colonel ve Commander. Bu dört rütbe MR olarak geçiyor. Colonel Robux'lar alan çok olduğu için çok alan var ama Commander Robux'a alınmıyor. Ve ayrıca kolay olunmuyor. Commander olmanız için bir branşta etkili olmanız gerekiyor. Bir branşta MR olmanız gerekiyor. Ki burada arkadaşlar branş eğitim yok. Hatta branşların sunucusu bile yok. Akademide update atıyorsunuz. Mesela örnek vereyim. Trafik, sadece trafiklerin, ASU'ların, SWAT'ların özel gördüğü kanallar var. Orada işte aktiflik logosu var. Günde en az 3 tane aktiflik logosu atmak zorundayız. Her gün 2-3 tane eğitim etkinliği oluyor. Trafik etkinliği oluyor. Bak burada mesela telsiz var bak. Mesela yardımlarda mesela öyle help help yazmıyoruz. Mesela kodlar var mesela. Ne var arkadaşlar? 18. Bunların hepsinin anlamları var. 11 kodum var mesela. Bunların hepsinin anlamları var arkadaşlar. Bayağı bir kod var. Bunların hepsini trafik olanları öğretiyorlar mesela. Ben de alıma girdim. Alım yaklaşık 1,5 saat sürdü. Alımda sorulan 4 soruyu da bildim. Hepsinden artı aldım. Alımı geçtim. Stajyer trafik personeli oldum. Ve daha sonra günlük gösterdiğim 4-5 saat aktiflikten ve 4-5 tane etkinliğe girdiğimden dolayı da direkt hızlı bir şekilde trafik personeli oldum. Ama burada arkadaşlar her branşta 3-4 tane LR rütbesi var. Ama burada eğitim olmadığı için branşlarda, ha bak burada arkadaşlar kamp tamamen aktiflik üzerine bakıyor. Anlatabildim mi yani? Tamamen aktiflik üstüne bakıyor. Oyun içi aktifliğinize filan.
Bu yüzden burada mesela bak ben mesela trafik officer, bir de kıdemli trafik officer var. Yani kıdemli trafik personeli var. Mesela o 1000 tane mesela arkadaşlar trafik officer var. Trafik personeli var. Ama sadece 50 tane kıdemli trafik personeli var. Düşünün. Yani kıdemli trafik personeli olmak aşırı zor. En az bir ayınızı alıyor. Ve bir ay derken her gün de en az 5 saat aktif olmanız gerekiyor. Bayağı bir zor. Özellikle memur olmak aşırı zor. Ya bu kamp böyle bayağı disiplinli. Etkinlikleri bayağı hoş. Ben çok seviyorum. Hatta arkadaşlar merak etmeyin. Hani TA'da böyle saklambaç etkinlikleri oluyordu. Doğru yanlış oluyordu. Onların da burada şu versiyonu mesela bakın Sivil Time'a geçeceğiz. Seçtiğim takipçilerimle AFK kalacağız oyunda. Paramız birikecek bakın, oyun içi paramız var. Her aktif kaldığımızda para artıyor. Paramızı biriktireceğiz ve daha sonra buradan silah alacağız bakın. Burası mıydı? Nerede? Map yenilendiği arkadaşlar çok bilmiyorum. Market diyor. Burası olmaz. Burası shop'tur ya. Burası değil, burası değil. Bakalım arkadaşlar bir dakika. Burası şu an şehire gidiyor. Evet. Burada oyun içi yürütmeler var. Burası sınıra gidiyor zaten. Bak görüyorsunuz. Burada kampımızın adı High City Polis Akademi. Kampın grup sayısı 468K'larda. O da bayağı güzel. Aktifliği de genellik olarak çok, ortalama olarak bayağı güzel. Neyse arkadaşlar, konumuz şu. Ya saklambaç ve doğru yanlış yerine mesela bu kampta 20 kişi böyle silah, yani para bekleyeceğiz. Silahları alacağız. Silahlarla böyle bakın. Şu an ben 3. server'a girdim video çektiğim için. Ana server da burada bakın. Asular, SWAT'lar hepsi sınırı koruyor. Trafiklerde. O yüzden böyle takipçilerimi 20-30 kişi silahları alacağız. Bir dalacağız böyle. Hepsini keseceğiz, isyan çıkartacağız. Ve burada saldırı yaptığımız zaman isyan çıkıyor ve alarmlar çalıyor. Hatta her polisin ekranına yazı çıkıyor. İsyan başlatılmıştır diye. Yani isyan çıkıyor. Burada isyan çıkartma serisi gibi bir şey yapacağım yani. Savaş. Ne bileyim polisler vs işte biziz gibisinden seriler olacak. Böyle her gün vs açacağız burada mesela. Anlatabildim, o şekilde olacak. Yani merak etmeyin, eğlence devam ediyor. Biliyorum çoğunuz bu kampa gelemeyeceksiniz. İngilizce falan sıkıntı. Ama bilmiyorum arkadaşlar, yani bak benim size yaptığım bir şey yok. Bak, benim sunucumda bulunanlar istediği kampta bulunabilir. Sıkıntı yok. Yani beni takip ediyorsa hangi kampta olursa olsun gelebilir. Sıkıntı yok. Bu video bu kadardı. Haftaya eğitim videoları gelecek. Trafik etkinlik videoları gelecek. Sınır koruduğum, yani mesela logs'a atıyorum ya ben sınır korumalarımı. Sınırı koruduğum zaman bunu videoya çekeceğim. Daha sonra eğitimleri çekeceğim. Etkinlikleri çekeceğim. Hepsini çekeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Asla ama asla videolar durmayacak. Bu kamptan mı atıldım ona gideceğim. Ondan mı atıldım ona gideceğim. Asla pes etme yok. Oğlum bir sıkma ya. Bir böyle bitiriş yapaydım. Yani bu şekilde arkadaşlar. Bu niye bana taktı la böyle?
Kendinize iyi bakın. Bu bir açıklama videosuydu. Haftaya bu kampla alakalı her video gelmeye başlıyor. Onu da size bilgisini vereyim. Görüşmek dileğiyle.